Selamlar, İlmek Mavisi YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz üzere hazırlamış olduğum puset askısının dizilimini hep birlikte yapalım diyorum. Malzemelerim bu şekilde ben hazırladım. Boncuklarım, klipslerim, 2 adet ayrı iğne ile çalışacağım. Kaplumbağa set olacak kendisi. Boncuklarımı ördüm. İçine elyaf doldurmayı tercih ettim. Hani istersek ahşap boncuk da koyabiliyoruz. Dilerseniz hep birlikte dizilimine başlayalım. Şöyle iğnemi elime aldığımda kaplumbağamı aldıktan sonra şöyle ortadan geçirip biraz daha, tamam şimdi oldu. Geriden şöyle iplerimi, şimdi iki iğneyi birlikte kullanacağım. Boncukları ortak geçireceğim. İki iğneyi birlikte kullandıktan sonra ikisini birden geçirip bir tane iğnemi diğer tarafa bırakacağım. İlk önce bir tarafı geçireyim, sonra diğer tarafa. Şimdi sırayla görmüş olduğum, örmüş olduğum topları ve de ahşap boncuklarımı geçirmeye başlıyorum. Evet, biraz zor oluyor ama yani siz istediğiniz gibi boncukları dizayn edebilirsiniz. Hani ben işte ortasına büyük, yanlarına küçük ya da işte boy sırasına göre öyle dizayn etmeyi tercih ettim. Tam tekrardan şöyle ortalarından, mesela bitirdiğimiz yerin ve başladığımız yerin ortalarından takıyorum boncukları. Şöyle ahşapları da dizdikten sonra burayı klipse sabitleyeceğiz. Şimdi onu şöyle bırakayım. Diğer tarafını yapalım. Böyle hazırladım.
Şimdi ben bunu sabitleyip geliyorum. Evet. Puset askımı güzelce düğümledim. Biraz da içinden boncukların aralarından da düğüm atarak güzelce sabitledim. Emzik zinciri ipim bu şekilde. Ben 80 santim ölçü alarak kestim. Hani içinde de biraz dolaştırayım daha sağlam olsun diye. Yani kaplumbağam puset askısı. Ben böyle dizmeyi tercih ettim. Size kalmış, sizin hayal gücünüze kalmış, kullanabileceğiniz farklı malzemelere kalmış. Nasıl isterseniz o şekilde yapabilirsiniz. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz, faydalı bulduysanız beğenip abone olmayı unutmayın. Teşekkürler. Görüşmek üzere.